Merhaba arkadaşlar. Bugün bana gelen güzel bir hediyeyi size göstermek istiyorum. Senay ablanın elinden çıkan güzel bir sanat eseri var. Detaylarıyla çok seveceksiniz. Size şimdi bütün detaylarıyla göstermek istiyorum. Ve şu şekilde bir hediye. Köy kadınlarının hamur açarkenki durumunu resmetmiş minyatür şeklinde. Gerçekten tüm detaylarıyla çok güzel olmuş. Detaylarına şöyle bir bakın. Radyosu, mumu, takvimi, beşi bir yerde takan kadınlar, arkadaki koltuk, hamuru, suyu, şöyle gözlemesi, yanında hatta sana yağı, her şeyiyle mükemmel bir çalışma olmuş. Onun için Senay ablaya çok teşekkür ediyorum. Aşağılarda Senay ablanın hesabına hemen ulaşabilirsiniz. Çok güzel çalışmaları var. Gerçekten teşekkür ediyorum. Harika bir çalışma olmuş.